Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere farklı dillerde ürün listesi kullanımına ilişkin bir örnek göstermek istiyorum. Senaryom şöyle arkadaşlar. Burada yapay zekadan ürettim. İşte efendim Türkçe ürün adı var, İngilizce ürün adı var, başka da olabilir, fiyatları var vesaire. Ben burada bir liste kutum var. Buradan Türkçe seçersem ürün adları bana Türkçe listeden geliyor. İngilizceyi seçersem İngilizceden geliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Birlikte yapalım. Şurada bir liste kutusu yapmak çok zor değil herhalde. Veri veri doğrulamadan, data data validation'dan gidip şuradaki İngilizce, Türkçe başka dilde varsa getiriyorum. Almanca, Fransızca, Portekizce olabilir. Şimdi gelelim buraya. Burada bir çapraz ara X lookup. İzleyen videolarda da indisle ve filtreyle ve tabii başka yöntemlerle de bunu yapıyor. Ama en pratiği bu gibi görünüyor. Burayı seçiyorum. Bir liste kutusu koymak istiyorum buraya da. Ve içine de tamam mevcut var diyor. İçine de bir çapraz ara yazıyor. Yazalım beraber. Çapraz ara onu neyi arayacak? Buradaki dili arayacak. Nerede arayacak? Burada arayacak. İki boyutlu çapraz ara gibi. Yani o yani yatay gibi. Ondan sonra neyi getirecek? Bunları getirecek. Hepsi bu kadar. Gerisi işte yoktur moktur. Varsayım tam eşleşme. Evet. Geldik. İngilizce seçili şu anda. Türkçe seçiyorum. Türkçe geliyor gördüğünüz gibi.